Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren Kafteri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, o benim arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle istemi de biliyorsunuz, altın çizerek belirtiyorum. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Olduğu gibi de dünya öbür ucunda yaşayan Beşiktaşlarla da buluşmak istiyoruz. Bu sayede yani sizlerin abone olmasıyla bir birlikte videolarımız algoritma icabı onların önünde düşmüş oluyor. Sizler için küçük ama bizler için önemli o olan bu ayrıtı yaptıktan sonra direkt Beşiktaş'ın gündemine gireceğim. Hızlı konuşacağım çünkü maçlar var maçları takip edeceğim ve öte yandan uzun süre ekran karşısına çıkamamıştım. Sebebini de açıklamıştım bir burun operasyonu geçirdiğimden dolayı. Bir süre yüzüm gözüm şiş içindeydi. Ve bugün de sınavlarımız vardı. Açık öğretim sınavları. Gittim, geldim, beş dersten sınava girdim. Okumanın yaşı yoktu. dördüncü üniversite. Koy vergesin dedim, böyle de keyif alıyorum. Yani yoğun yaşamaktan keyif alan kişi bir gazeteci olarak şimdi Beşiktaş'taki son durumu hem eleştirisel hem de gelişmeleri sizlere aktaracağım. Eleştirisel derken kendim de yorumlayacağım. Belki videomuzun sürebilir, sonuna kadar izlemede kalırsanız sevindirmiş olursunuz. Şimdi konularda karman çaman notlarımı aldım, alelacele aldım ama önemli telefon görüşmeleri yaptıktan sonra bazı konular üzerine yoğunlaştım. Tabii ki Beşiktaş'ın yoğunlaştığı konu Transferler ama transferler öncesinde bir süredir video yapmadığımdan dolayı atladım ve üzerine durdum. Bir başka konu siyah beyazlarda yumruklar konuşmaya başladı. Hiç hoş değil bakın hiç hoş değil ama bazı gerçekler bu yumruklarla birlikte gün ışığına çıkmaya başlıyor. Ve bunu söylerken de hicap duysam da Beşiktaş'ta iyi kötü başkanlık yapmış birine hiç kimse yumruk atamaz. O kişinin istifası beklenir. Yani takımdan uzaklaştırılması lazım, görev verilmemesi lazım, üyeliğinin silinmesi lazım. Nihayetinde atılan o yumruk haklı olsa dahi Beşiktaş'a beş atılmış olarak sayarım. Ve başlayalım arkadaşlar. Başlarken dediğim gibi biraz karman çorman gireceğim. Mesela şöyle notlar almışım. Beşiktaş onu açıyı resmen istiyor ve resmen de görüşmeleri başladı. Yani tekrara düşeceğim ama bu konu hakkında yorum şu. Onu açıyor Beşiktaş'ın gerçekten kilidi, anahtarı ne derseniz deyin. O olur yani kilit açıcı olur. Ve onunla birlikte Rafa Silva hani kötü bir kadroya geldi ya o Rafa Silva. Ve bu yüzden hani o popülerliğini ortaya koyamıyor ya aslında koyuyor ama daha fazlasını iyi bir kadro içinde yapabilirdi. Fakat Beşiktaş'ın Rafa Silva transferine çok doğru iş yaptığını söylediğimde de hoşunuza gidenler, tebrik edenler de oldu. Fakat o kadar çok isimden bahsetmiştim ki arkadaşlar hani tavsiye niteliğinde biz kat gibi önerdiğim isimler de vardı. Kimsenin dönüp bakmadığı isimler olmuştu. şu anda mesela Beşiktaş Başkanı'na Yumrukladılar değil mi? Aklıma gelmişken söylüyorum. E Beşiktaş devler arası iki kusurlu transfer yaptı ve şu anda ki yönetimi de lazım. O halde madem yanlış transferler değil, yumruklar konuşuyor. Hani mali açıdan çok da maliyetli olmasa da en azından Beşiktaş'a bir katkıları yok. Göremedik. Biri sakat, biri ortalarda yok. Alışacak, edecek, iyileyecek derken Beşiktaş'ın kayıp zamanı olmuş olacak. Peki Onaç ile ilgili devam edelim. Resmen görüşmeleri başladı. Şimdi birileri diyor ki 10 milyon Euro'luk maaş teklifinde bulundu. Kim bulundu? Beşiktaş bulunmuş. İnanmadım ve benim için referans niteliği taşıyan Sercan Dik ve arkadaşımızla yapmış olduğumuz görüşme. O ne derse benim için referanslar arkadaşlar. Ve tabii ki Beşiktaş'ta bu kaynaklarımız da var. Direkt kaynağımdan açıklıyorum size. Onu açıyor. 5 milyon euroluk maaş teklifinde bulundu. Kim bulundu? Beşiktaş bulundu. Peki niye? Çünkü küme düşmesi halinde kulübü Southampton'dan yollarını ayırma gibi bir maddesel anlaşması var. Yani onu açanın vedası kolay. Bu an elinde gelecek. Anlaşma sağlandı. Sağlanmadığı noktada sağ Helios bir netlik yok ama yurt dışı basını da servis ediyordu. E ben zaten daha evvelinden de duyuruyordum. Böyle bir gelişme var. Fakat Trabzonspor'un da devrede olduğunu ve kararı, net kararı Fenerbahçe'nin kendisine vereceği bilgisi de var. Ama Trabzonspor'un 5 milyon euro gibi maaş teklifinde bulunacağını düşünmüyorum. Yani Beşiktaş'a hayırlı olsun diyebilir miyiz? Belki erken diyeceksiniz ama o yönce Türkiye pazarına iyi bakıyor. E, Trabzonspor'da oynadığı için Trabzon'da sevdiğini biliyoruz ama Nihayetle parayı veren düdüğü çalar, futbolcular para için oynar. Onların meslekleri bu. Haliyle parayı veren düdüğü çalar. Ve konuları çok da dağıtacağım ama devam edelim arkadaşlar. Teklif aldığını resmileştirdik. Ve Beşiktaş'a ne kadar diye soracak olursanız, şimdi Rafa Silva var dedik ya, İşte o Rafa Silva'ya kendi atacakları dışında çok pozisyon hazırlar, gol attırır ve Rafa Silva ile iyi bir ikili olur. Ama orada yalnız mı? Değil. Bakın Sörlot'un peşine gidiyor ve Başkan Serdar Ablan'ın açıklaması. Gündemimizde yok çünkü olamaz çünkü oyuncu istemiyor. Yani bu önceden yapılan bir teklif vardı. Aynı cevabı birçok kulübe veren Sörlot Beşiktaş'a da aynı cevabı verdi. Ve buradan giderken de kurmuş olduğu cümleler. Türk futbolu kirli. Ben bu kirli futbol içinde ortamda olmak istemiyorum. Bakın Trabzonspor taraftarları kalması için yalvarıp yakarmıştı. O oyuncu tüm bu yakarmalara rağmen arkasına dönüp bakmadan topuklayarak gitmişti. Yani buradan kaçarak gider futbolcu olmuştu. Fakat Romolo, Romolo ismini dikkat alın. Niye alın diyorum. Çünkü Romolo önemli bir futbolcu, genç bir futbolcu. Ama bağlantı oyunlarında oldukça iyi oynayan isimden bahsediyoruz. Bu futbolcuya yatırım yapılır. Beşiktaş'ın da radarında dikkat edilen olan futbolcu olduğundan söz edebilirim. Ray Çelki izlediniz mi arkadaşlar bilmiyorum. Hani benim daha evvelen önerdiğimde alın üzerinde durun dediğim futbolculardan biriydi. Olimpik Lyon'un son karşılaşmasını izleyenler, çıplak gözle izleyenler nasıl bir ismi önerdiğimi anlayacaktır. Yani boş isimleri önermiyoruz arkadaşlar. Ama tabii şimdi oyuncuda kalitesine kalite kattığından dolayı değeri de yükseliyor. Transferi zor Kamat oyuncusu ama ofansın her yerinde var. Fransız bir futbolcu da Fransa bir takımda daha iyi oynuyor. Genç bir isimden bahsediyorum. Olimpik Lyon'un şu anda elindeki en değerli futbolculardan biri. Beşiktaş yanlışlıkla ona gider mi bilmiyorum ama yani rakamı çok yüksek olduğu için gideceğini pek düşünmüyorum. Ama umutluyum yani böyle bir hamle yaparsa sevindirmiş olacak. Şimdi Başkan Serdal Adal diyor ki bizim devre arası anlaştığımız 3 futbolcu vardı. Transferi Avrupa kupalarından elememiz engelledi. Bu ne anlama geliyor? Avrupa kupalarında yolumuza devam etseydik hem oyuncular istekliydi hem de gelecek olan gelirdi. ekonomik anlamda rahat nefes almış olacaktık. Ben öyle anlıyorum ama bahsettiğimlerden biri Ansu Fati birazdan da bahsedecek olduğum isimle direkt temasa geçtiler. Hem kulübüyle hem oyuncuyla görüşmelere başladılar ve oyuncuyla da anlaşma sağlandı bilgisi var. Ve direkt dilerseniz hani benim önerdiklerimin dışındaki isimler şu anda Beşiktaş'ın gündeminde olan isimlere doğru evrilirim. Beşiktaş Bodagili forması giyen ve kaptan olan Patrick Berk için harekete geçti. Görüşmeler başladı. Oyuncu tarafı okey ve pazarlıklar devam ediyor. Bon servis pazarlıkları devam ediyor. Yani Bodagili'nin yeni kaptan yeni dönemde Beşiktaş forması giyecek Beşiktaş vazgeçmediği sürece. Ve Başakşehir Onur Bulut'u resmen istedi. Talip oldu ve oyuncuya bay bay diyecek olan Beşiktaş var. Santrafor adayları ha de artıyor arkadaşlar. Onu var. Beşiktaş'ın iki santrafor alacağını düşündüğüm için de söylüyorum. Böyle bir bilgim de var. ve adı sürekli gündeme gelen farklı isimler de var. Yurt dışı servis ediyor. Yönetimin Borussia Mönchengladbach takımın formasını giyen 32 yaşındaki santrafor Aleksane Pilay ile ilgilendiği haberi var. Güncel piyasa değeri 6 milyon yora hani 32 yaşında olmasından dolayı bilmiyorum ama Olur mu? Olur derseniz yine Almanya'dan bir haber var. Aslında Fırat Günay'ın da servis ettiği bir haber ama bu konuyla ilgili şüpheli yaklaşımlarım var. Beşiktaş i̇şte Salih Ölcan'ı, ön liburayı, Türk ön liburayı kadrosuna kiralık olarak katmanın peşinde. Radarını aldı, gündemini aldı, katmanın peşinde. Daha evvel de servis etmiştik ama oyuncunun sözleşmesi 2026'dan sona ereceğinden dolayı kiralık olarak gitmesine, ayrılmasına, göndermelerine sıcaklaşacaklarını düşünmüyorum. Fakat iyi bir futbolcunun milli takımlarda oynuyor ve yerli bir futbolcu. Aynı şekilde sağ stopere Göztepe'nin Trabzonlu stoperi ve genç ismi Taha altı kardeşi almış durumdalar. Emirhan Topçu sakatlığı düzeldi. Göztepe maçı kadrosunda olacak. Bu bilgileri de verip parantez içine verecek olduğum bilgiler bunlar. Bakın biraz evvel verdiğim Santrafor haberinin kaynağı Put Mercado. Onu da bildirim benden çıkmış olsun. Ve Begors arkadaşlar. Begors'un Beşiktaş yönetimi düşünmüyor. Yani liste başı değil. Düşünüyor da liste başı değil. En diplerde yer alıyor. Bir çıkmaz olursa dünden gelmeye razı. Çünkü Ajax'ta tam anlamıyla forma giyemiyor. Ve futbolcunun bu sezon kötü sezonla rağmen 9 golü bulunuyor. Şimdi bir haber vereceğim sakın gülmeyin. 4 büyüklerinde ilgilendiği bir futbolcu halinde. Tabi Beşiktaş'ın işte da onu yokladığını takip ettiğini biliyorum. Şanlı Urfa Spor'un uçak gibi sol kanadı Nijeryalı kanat oyuncusu da Ogun'du. Tam 19 yaşında müthiş bir hikayesi var gidiyorlar Nijerya'ya futbolcu bakmaya ve o oyuncuyu bir toprak sahada keşfediyorlar ve alıp getiriyorlar. Önce U19'a koyuyorlar. Orada harika işler yapınca hemen A takıma çekiyorlar ve takımını kümede tutmada kararlı olduğunda servis eden Urfa basını var ki Urfa basında yani çok güçlü bir basın yok ama daha sonra yansıyor. Bizler de takip ediyoruz ve futbolcunun maaşı 1500 dolar artı isot artı acı biber serbestmiş arkadaşlar. Artık isot Acı biber neydi? Diğer adı başka bir şey daha vardı. O da sınırsızmış. Yani bu şekilde oynuyor ama uçak gibi bir sol kanat oyuncusu olduğunu ifade ediyorlar. Sadece tek bir maçı izleyip hayran kaldı oyunculardan de Yatırım transferi olarak büyüklerini düşündü. İsimlerden bir diğeri. İrfan Can'a gelelim. Her an Beşiktaş'ta olabilir mi? Evet. Hazırlıklı olan her an olabilir. Çünkü Mourinho ile kavgala Trabzon kanadı istek gönderdi. Bize gelebilirsin diye. Ve oyuncunun şöyle bir huyu var. Şayet oynatılmadı takdirde ki Fenerbahçe yönetimi onunla sözleşme uzatırken bir takım vaatler vermişti. Ne gibi? Oynarsa diye. Ama kesik diyor. Kesik yediğinden dolayı hiç hoşnut değil. Aslında İstanbul'dan da ayrılmak istemiyor. Ama hoşnut olmamasının sebebi onu yakın tanıyanlar anlattığı için söylüyorum. Ve seslerinde yükseldiği Fenerbahçe'de her an gelecek olan tekliflerle ayrılık söz konusu olabilir. Kadife bilek bir yerle futbolcu tabii ki bir işleşime gelmesi halinde kesik yemek istemeyecektir. Oynamak isteyecektir. Ha, mevcut kadroda oynar mı? Oynar. Ama Beşiktaş sakat olmayıp da 3-5 maç keserse o zaman işler yine değişir. Ve ben şöyle bir yorumda bulunmuştum. Demiştim ki niye kaleci Berke Özer'le ilgilenmiyorsunuz diye. O zaman dünyanın lafını işitmiştim. Fakat Berke Özler'i hala söylüyorum arkadaşlar. Beşiktaş'ın iyi bir yedek kaleciye ihtiyacı var. Ve son olarak sağ ve sol bekler bakılıyor. Hacmen ve Perekado isimleri gündemde. Bir takım bekleri iyi olmalı. Hele ki Beşiktaş'tan bahsediyorsak çok daha iyi olmalı. Burada Masuaka'nın durumu önemli. Çıkılacak mı çıkılmayacak mı? Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş kalmasını istiyor ama maaşı %50 oranda hatta %100 oranda düşürdü. 3.2 milyon euro maaş alıyordu. Teklif 1.5 milyon euro. At imza kal diyorlar. Ama ben olsam onu değil hacmeni tercih ederdim. Ve Plekado isminde gerçekten sağlam bir sabit olduğunu ifade ederek videom burada noktalıyorum. Ha, altyapıdan haberler yok mu ne diyeceksiniz. Hani altyapıları mümkün mertebe takip ettiğimden dolayı Beşiktaş'ın altyapısıyla ilgili söyleyecek oldum. Hani şu gelecek bu gelecek gibi isimler şu an için bende böyle bilgiler yok. Ama şunu söyleyeyim. Bir Solbek var geleceğin asist kralı Solbek'i. Boran Yılmaz arkadaşlar. Yurt dışında oynuyor. Hollanda'da oynuyor. Fortuna takımında oynuyor. Ve 21 asist, 9 golle beraber sezonu götüren ve takımın şampiyon olmasına büyük katkı sağlayan genç bir Solbek var. Alan kazanır diyerek video buradan okuluyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.